Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İskambil falının nasıl bakıldığını anlatacağım. İskambil fallarından en popülerlerinden biri olan Solitaire'yi anlatacağım. Solitaire bazı yerlerde fal olarak geçer, İskambil falı bazı yerlerde oyun olarak geçer. Önemli değil. Biz şu an fal olarak nasıl bakıldığını anlatacağız. Oldukça basit, tek kaldığımızda eğlenmek için güzel bir uğraştır arkadaşlar. Standart bir elli iki destesi gerekli bunun için. Şimdi açma şeklini göstereyim arkadaşlar size şöyle. Alanı düzgün kullanalım. İlk kağıdımız açık ve yanına altı tane kapalı kağıt açtım. Bakın üç altı. İkinci kağıt hemen altına açık. Geri kalan sıralı bir şekilde kapalı. Yine üçüncü kağıdımız açık. Diğerleri kapalı. dört. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar anlamadığınız kısımları yorum olarak yazın. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi bunda amacımız arkadaşlar tüm kağıtları açıp eli bitirmek. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Siyah kağıdın altına kırmızı kağıt gelecek. Kırmızının altına siyah gelecek şekilde tek tek kağıtlarımızı ilerleteceğiz. Nasıl olduğunu uygulamalı olarak gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Sıralı olarak kağıdın bir altını, yani bir düşüğünü kendi altına getirebiliriz. Nasıl oluyor? Şimdi sıralama şu şekilde arkadaşlar. Papaz, kız, vale, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki diye gider. ikiden sonra da bir, yani as. Amacımız tüm kağıtları açmak. Bakın papazın altına kız gelebildi. Eğer bakın yedi bölümümüz vardı. Bir alan boş kaldıysa o alana sadece boş kalan yere papaz gelebilir. Şu şekilde papazı oraya taşıyabiliriz. Sonrasında ise önünde açık kağıt yoksa bu kağıdımızı açıyoruz. Şimdi papaz kız oldu. Siyah renkte kırmızının altına siyah gelecek şekilde. Bakın ne geldi? Erkek. Bu kağıdımızı da açıyoruz. Şimdi bu kısmı önemli. Bu kısmını dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Tüm kağıtlarımızı yukarıya açacağız. Ya da yana, şurası daha net görünüyor. Şuraya getireyim. Burası astan başlayıp papaza kadar tüm kağıtları toplamak için ayırdığımız alan. Şöyle yan koyayım burayı da. Sinek üç çıktı. Astan başlayıp sıralı bir şekilde dizeceğimiz için eğer bu sinek iki olsaydı bunu da bunun üstüne alabilirdik. Buraya kupa as, karo as, sonrasında da maça as. Dördünü çıkartıp üstüne açılan kağıtları eklemeye çalışacağız. Sinek iki, sinek üç, sinek dört diye sıralı bir şekilde. Şimdi sinek iki olmadığı için üçü alamıyoruz. Bakın dikkatinizi çekmiştir belki. Kupa dokuz da kırmızı renkte bunun üstüne gelebilir ve bir tane daha açalım. Daha sonrasında ise kırmızı, bakın Bunu da açalım. Siyah renkte bunu buraya alabiliriz. Fena gitmiyoruz, iyi gidiyoruz. Bakın siyah üç var, kırmızı iki var. Bunu da buraya alabiliriz. Siyah üçü siyah dördün üzerine alamıyorum çünkü ikisi de siyah. Farklı renkte olması lazım. Bakın az önce bahsettiğim olay, sinek iki açıldı. Sinek birin üstüne sinek ikiyi koyabiliriz. Devam ediyoruz. Kırmızı on. Kırmızı on nerede? Siyah valenin altına gelebilir. Daha sonrasında bu iki kağıdı bunun altına alabiliriz. Çiftli şekilde taşıyabiliyoruz. Üsttekini baz alarak. Bakın bu şekilde taşıyabiliriz. Bu da bir yöntem. Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın. Elimden geldiğince cevaplandırıyorum. Açtık. Siyah üç. Bakıyoruz başka bir hamlemiz kaldı mı? Yok. Atladığım noktalar olabilir arkadaşlar. Yorum olarak yazabilirsiniz. Şu kısmı, şu kağıdı görmediniz diye. Şimdi üç üç açacağım. Önemli, bakın bu kısmı önemli. üç üç. Açtım. Sinek vale koyabileceğim bir yer var mı? Yok. üç tane daha açtım. Kırmızı siyah altı. Kırmızı yedi var mı? Yok. üç tane daha açtım. Kırmızı üç. Bakın koyabileceğimiz bir yer var. Kırmızı dört yok. üç adet daha kağıt açtım. Kırmızı erkek koyabileceğim bir yer yok. Siyah yedi. Bunu koyabileceğim bir yer var. Kırmızı yedi. Bunu da koyabileceğim bir yer var. Kırmızı altı. Bunu da koyabileceğim bir yer var. Kırmızı erkeği koyabileceğim bir yer yok. Kırmızı sekiz yok koyabileceğim bir yer. Kırmızı üç. Bunu da koyabileceğim bir yer yok. Ve son olarak açtığımda siyah altıyı koyabileceğim bir yer. Bakın arkadaşlar burada var. Siyah yediği yok. Şimdi aynı şekilde üç üç devam ediyorum. Erkek yok. Siyah altı yok. Kırmızı altı yok. Kırmızı vali yok. Siyah beş. Bakın bunu koyabileceğim bir yer burada. Kırmızı sekizi koyabileceğim bir yer yok. Kırmızı dokuzu da yok. Siyah yediyi de yok. Şimdi üç, üçer üçer yeniden açıyorum. Valiye yok. Siyah altıya yok. Kırmızı altıya yok. Kırmızı erkeğe yok. Kırmızı beşe var arkadaşlar bakın. Kırmızı beşi koyduktan sonra bakın burada kırmızı siyah dört ile üçü taşıyabilirim en alta doğru. Ve bu kağıdı açalım. Kırmızı bir dört. Bunu buraya alabilirim. Daha sonrasında istersen bunu, istersen bunu taşıyabilirim. Bunu taşımak istiyorum. Taşıdım buraya. Daha sonra arkadaşlar bakın bu kırmızı ikiyi bunun üstüne taşıyabilirim. Çünkü sinek ikinin üstüne sinek üç gelebilir. Bunu da buraya koydum. Birdenbire üç tane kağıt açacağız. üç tane kağıdımızı açalım.
Bakın sinek dört çıktı. Bunu da buraya koyabilirim arkadaşlar. Daha sonrasında sinek papazı boşluklardan birine taşıyabilirim. Oyunun başında söylemiştim. Boşluklara sadece papaz taşınır. Bu iki kağıdımızı da açalım. Kırmızı yediyi buraya taşıyabiliriz. Kırmızı sekizimiz var. Onu da buraya alabiliriz. Bakalım başka yapabileceğimiz bir hamle kaldı mı? Hayır. Şimdi üçer üçer gene kağıdımızı açalım. üç tane daha açtık. Bakın. Siyah yediyi taşıdım. Siyah dokuz duruyor. Şimdi gene üçer üçer yere açıyorum. Siyah erkek yok. Bakın. Altılıyı taşıyabiliriz. Bunu da taşıyabiliriz. Kırmızı onu koyacak bir yerimiz yok. üç kağıt daha açtım. Kırmızı altı. Buraya koyuyorum. Kırmızı dördü koyacak bir yerim yok. Kırmızı erkeği koyabilecek bir yerim yok. üç adet daha açtım. Kırmızı dokuzu koyabilecek bir yerimiz yok. Şimdi üç üç yeniden açıyoruz. Bakın siyah erkeği koyabilecek bir yerimiz artık var. Kızı koyabilecek bir yerimiz yok. Dörtlüğü yok. Kırmızı erkeği yok. Kırmızı dokuzu yok. Tekrardan üçer üçer açıyorum. Kırmızı bir on. Bakın. Bunu koydum. Daha sonrasında bunu buraya taşıyabilirim ve bu kağıdı açabilirim artık. Açtığımda as çıktı. Ası hemen alıyoruz. Ve ne kaldı burada? Ee, kız var. Kızı koyabileceğimiz bir yer yok. Yine üçer üçer açıyorum. Papaz. Papazı boşluklara koyabiliyorduk. Kırmızı dördü koyabilecek bir yerimiz yok. Kırmızı ikiyi de yok. Kırmızı dokuz da yok. Tekrardan üçer üçer açıyorum. Tüm kağıtlar açılana kadar bu işleme devam edeceğim. Bakın papaz çıktı. Papazı koydum diyelim. Kızı bunun altına koyabiliriz. Ve artık asımız çıktı. Onu da buraya koyabiliriz. Bakalım herhangi başka bir işlem yapabiliyor muyuz? Taşıma yok. Tekrardan üçer üçer açıyorum. Kırmızı bir erkek. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar şunların hepsini şöyle çekeyim. Buraya taşıyabiliyorum artık. Açtık. Kupa beşli. Kırmızı beş buraya koyduk. Açtık kız. Kızı buraya koyduk. Açtık iki ikilimizi hemen getiriyoruz buraya. İyi gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Evet, açılacak gibi falımız. Şimdi arkadaşlar bakın kupa iki buradaydı. Şey karo as buradaydı. Karo iki burada. Karo üç burada. Maça üç burada. Açık şekilde alabilirim. Alttan alamam ama. Mesela burada olsaydı aradan çekip alma şansım yoktu. Maça dört burada. Karo dört burada. Karo beş burada. Bakalım neyi eksik bizim?
Karo beşten sonra sinek beş burada. Karo altımız burada. Ee, bakıyoruz. Maça beşlimiz yok. Sinek altı yok. Karo yedi yok. Şu aradan alamayacağım için arkadaşlar yok şu an için. Sinek altılı olsa ve kupa açılsa iş gidecek gibi. Şimdi üç tane daha kağıt açtım. Bakın. dokuzlu. Bunu da buraya taşıdım. Bir tane kağıt açtım. Ve sıralı olarak artık alabilirim. Şu şekilde. Ee, kupa beşi alamıyoruz. Sinek altıyı. Bunlar burada herhalde. Şimdi üç üç yeniden kağıt açacağım arkadaşlar. Tıkandığı için. üç tane kağıt açtım. Kupa iki çıktı. Kupa iki bizi çok rahatlatacak. Bunu buraya aldık. Bunu buraya aldık. Ve artık arkadaşlar falımızın açılmaması için herhangi bir engel kalmadı. Tüm kağıtlar açıldığında sıralı olarak bakın dizdiğimizde zaten el bitmiş olacak. Şu şekilde bakın. Hepsini görüyorsunuz. Sıralı olarak koyabiliyorum. Hepsi açıldığında çıkmış oluyor. Abi yüzlerce kez baktım açamadım diyen arkadaşlarımız oluyor. Bakın gördüğünüz gibi tek seferde açtık. Ha, çıkması çok kolay mı? Değil arkadaşlar. Ama tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Buna fal denmesinin bir sebebi de arkadaşlar, açmadan önce bir şeyi düşünürsünüz. Olup olmayacağı için açarsınız. Düşündüğünüz şey olacaksa falınız açılır. Düşündüğünüz şey olmayacaksa da açılmaz. Çok fazla anlam yüklememek lazım bunlar arkadaşlar. Eğlencesine bakın. Kendinizi kasmayın. Gereksiz yere hayatınızı buna göre şekillendirmeyin. Canınız sıkıldığında eğlence amaçlı bakabilirsiniz. Şimdi nasıl açılmış oldu? Tüm kağıtlar astan papaza kadar şu şekilde dizilmiş ise bizim falımız ya da oyunumuz tamamlanmış olur. Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın. Elimden geldiğince cevaplandırıyorum. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anlamadığınız noktaları da yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.